Evet arkadaşlar, bugün sizlerle P K X'de oynuyoruz. Ve sizlerle hayvanlarımı göstereceğim. Onları takas etmek istiyorsanız adım kedi ola beş numaram iki yüz iki. Şimdi bakın, kromatik sultan köpek, kromatik sultan papağanı, dalmaçyalı, teknolojik kirpi, karbay kuşu, karbay kuşu bu. Ben takas etmek istiyorsanız burada hayvanlar. Ama binekli blok verirseniz çok kabul ederim. İsterseniz kromatik sultan papağanı istiyorsanız veririm. İstiyorsanız veririm. Bak, bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın. Hayvan. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tek onu verirseniz çok kabul edin. Ve binekli olanlarını göstereyim. Vip viu, vip viu. Kedi uçuyor. Bu çok eğlenceli arkadaşlar. Almak istiyorsanız benden takas edin arkadaşlar. Kesinlikle. Oğlum hangi hayvanı kullansam ya? Arkadaşlar bu da zor uğraştı. Üç tane satıp, üç tane kirpi satık toz aldım. Üç tane sultan papağanı aldım. Şimdi tamam. Tamam. Arkadaşlar. Biz benden takas etmek istiyor. Ben gösteriyorum ben. Heh. Size çekiliş yapacağım ha. Ama çekiliş. Hangisini istiyorsun? Ama bunu veremem. Haydi. Bir gitti ya. Bir Yok, takas etmeymiş. Burada kalmıştı. Neyse. Teknoloji kirpi alın. Zaten ben de arkadaş edinirsiniz ya. Bugün okul var.
Ne? Şimdi bir siyah takas yapacağım. Yakalar bunlar şu kızla başlayalım. Yapıyorsan mal. Etme o zaman. Heh. Etmiyorsan bana ne? Bana ne koyayım? Arkadaşlar sence bu ama kedi uçuyor. Me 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 me. Arkadaşlar hani bende buz karga vardı ya. Ama ben de oyun, oyunu sildim, tekrardan başlattı. Başlattı. Bu sefer adımı da Çinko. Artık Kedullah. Dem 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 tabi tabi tap tabi tabi. Ha buradan Kedullah Hoca buradan buraya atlayabilir. Ve o o Çünkü Kedullah Hoca buradan buraya atlayamaz bence. Olma zor olmadı mı? Şimdi acaba ben nasıl ettiririm? Baş kir, kirpiyi çıkartayım. Değil. Lan. Harbi benimle takas yap. Biz ne vereceğiz? Güzel sizlerle çekilişim var. Ben de binek sadık dost istiyorum ya. Blob falan böyle dinozor. Dinozor ne falan filan ya. Mesela efsanevi dinozor var ya mesela. Neydi ya? Onu çok istiyorum yani binekli. Artık kendine gülüyor bu. Lan, lan bu kısattır bu duruyor. Lan. Sardın mı öyle? Üç. Üç öyle. Oğlum ben arkadaşlar ben de kromatik sultan papağanı bir tane aldım ama ama ben blob almak için çok iyi şey yaptım. Ama ben Biz iki tane. Lan. Lan büyük oldu. Lan. Ne oluyor? He, ne oluyor lan? Bir anda büyük oldum. Arkadaşlar. Ne diyecektim? Ee, şöyle bir şey diyeyim. Ben Sultan Papağanı almak, hani blok almak için e, şey yaptım. Birisi benden iki tane bahar tavşanı istedi. İki ayaklı bahar tavşanı bende binekli vermişti. Tamam mı arkadaşlar? Sonra da bana da blok verdi o. Çok istiyordum lan. Maalesef gitti. Burada ee, arkadaşlar görüşürüz.